Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba değil, merhaba. Heh. Merhaba arkadaşlar. Ben Muktil. Bugün sizlerle beraber kararsız kaldım. <laughs> Şaka şaka. Çoktan ben düşündüm. Bugün sizlerle beraber basketbol oynayacağız. Basketbol online bir oyun. Basketbol. Basket Basketbol. O nasıl cümle? Basketbol online bir oyun. Basketbol basketbol boyu uzatır. Basketbol boyu uzatmazsa faydası dokunmaz. Evet, üç saat sonra gelecek galiba. Susturuculu taban cam var da gerçek değil, oyuncak oyuncak. Gerçek tabanca sanmayın ha. mister Fight oynayalım. Bu oyun elimden geldiğince çok fazla oyun oynamaya çalışacağım. Bu arada ev vlog, vlog videosu da yakında geliyor. Arkadaşlar, Fight F G H T N G mi oynayalım? F Rebel mı? F Rebel oynayacağım ben. At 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 at. Olmadı. Şunu atalım. İkisi de patladı gitti. Çuu! Çok hızlı hızlı yapıyorum. Hayda. Bir tane arkadan. Bir tane arkadan. İki tane arkadan. Ve bir tane de ucundan. Adamın kafasına düşürmem lazım ama nasıl düşüreceğim bilmiyorum. Aha, reklamlar yine bizi rahat bırakmaz. Bu arada fark ettiyseniz dün iki tane video attım. Haberiniz olsun. Sonra niye video atmıyorsun her gün diye demeyin. Sizler için her gün video geliyor.
Bazı günler gelmeye de bilir. <laughs> Yani hasta olduğum günler. Ama çok şükür iyiyim. Haya! Güm! Adamın kafasına düştü vuldan dedim ona. Vuldan ne ya? Fantastik desene fastan. Ya bu ne yapacağım burada? Ya elimin. Hayda ne çok reklam varmış kardeşim. Arkadan kapı sesleri geliyor. Nasıl? Üç tane level geçtim. Hemen o, o oyunu bırakalım. Hemen diğer oyuna geçelim. Evet. Akepte kepte. Evet evet kabul ediyorum. Sözleşmeyi imzalıyorum. Tamam tamam. İmzaladım hadi. Ver bir tane A K kırk yedi. <laughs> Param olsaydı A K kırk yedi alacaktım ya. A K kırk yedinin mermisi de büyük ya. Allah Allah Allah. Dayak yiyorum. Gel bakayım. Çat! Gerçek ninja dediğin böyle olur. Bak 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 bak. Ses çıkaracaksın. Bakar, bakın arkadaşlar. Bakın, tamam mı? Saçmalığa bak ya. Baktığı yönde ben duruyorum. Geçmiş karşıma hmm, vurmuyor. Çok saçma. Saçma derecede saçma işte. Çok saçma. Vur. Tak. Kafanı kırarım. Bak baktığın yönde ben dururum. Bak bak bak. Şank. Şank. Bak saçma derecede saçma. Hadi buradan bir tane yapıştırsana. Bir tane vermeyesem öleceğim. Hadi. Ben gidiyorum. Tabii ki de. Can yeleği alacağım.
Aha golden level, koş. Koşun. Koşun yoksa tokat yersiniz. Güzel altın. Vallahi zengin oldum. Şu balonu bırakalım, bunu da bırakalım. Özgürlüğe çıkıyorlar. Bunu da bırakalım. Bunu da Tahtalıköy'e yollayalım. Başka? Bu altınları onlar seni Amerika'ya yollayalım. Tamam, hepsini Tahtalıköy'e yolladık hepsini. Yukarıda X işareti var, yani yapılamamış. <laughs> Şaka şaka. Yaptık yaptık. Yaptık. Yapamadık. Yapamadık. Reklamlar beni rahat bırakma, bırakır mısınız? yirmi dört saat peşinde duruyorsunuz. beş saniye rahat bırakmıyorsunuz. V I P guard. Oyu uzattım birazcık. Reklam gelmesin diye ben interneti kapatam gideyim ya. Tamam hadi. Artık reklam gelemez. Reklamları böyle engelleyebilirsiniz. Nasıl mı? İnternetinizi kapatın ya, hadi reklam yok oldu. Reklam reklam yok. Benim işim de valla. Adama yetişmedi ki. Şöyle. Yine yetişmedi. Ne yapacağım? Ha, bu sefer yetişti ama bana mı dedi, adama mı dedi? Ha, bana diyormuş. Trump! Ya ben hala niye Trump koruyorum? Amerika başkanı değişmemiş miydi? Niye hala Trump başkan? Oysa ki değişmişti. Bacağına mı değdi? Değmemiş. Hemen. Tak. Bu arada bir özel hareket var. Özel hareket benim adam. O yüzden başkanı koruyor. Yoksa beş T L'sini korumaz bunun. Bunun neresini koruyayım ben ya?
E bu kendisini korusun, adamlar arkasında silah doğuruyor. Yok bu gelmiş bana karşımda dans ediyor. Oba! <laughs> Üstünden geçti. Son anda. Hadi sniper'ımı aldım. Kafasına vurdum. En lüks yerine vurdum. Yani kafasına vurdum. Ben ne neyse şarkıcı olayım. Çok fazla şarkı söylüyorum. Hop, hepsi tahterevalli gibi kalktı. Şulana ateş edene değmemem lazım. Heh. Bu V I P gardı ben çok sevdim. Bunun, bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Ya da birinci bölüm. Hayda, ne yapacağım? Şu koltuğa at gitsin ya. Vallahi oluyor. Oldu. <laughs> Vallahi oldu. Benim kalkan hala sekmeye devam ediyor. Kendine gel. Gelmiş kendine. En lüks yerine vuracaktım ama tam on ikide. <laughs> Onların maaşına bak, benim maaşıma bak. doksan T L benim maaşım. Neden o kadar yüksek? Çünkü ben çok iyi koruyorum ve sürekli ölümden kurtarıyorum adamlara değse bile. <laughs> Ben zaten uyumaya gelmiştim. Sıkıldım. Sıkıldım. Git. Bırakacağım mesleğimi. Bırakacağım, dansöz olacağım ya. Dansözler karate çok güzel bilirler de. Uya! Piyano çalsam ne yapacağım ya? Çok çok korkuyorum. Eğer bir kere ya şu demirleri bir koymayın arkadaş, bir çekin şu demirleri. Çok sinirlendim. Aha.
Abi de geldi işte. Hadi çekilsene. Oh, şansa bak. Şansa bakın arkadaşlar. Vay ya. Vay sayın seyirciler. Böyle bir şans yoktur ya. Aha abim geldi.
Merhaba.
Brawl Stars taktik.
Ayağıyla patlatacak beni. Aa. Versene ben de.
Adam nereye gitti?
Ben oynayacağım.
Dur dur dur.
Ya.
Başka bir oyun oynayalım.
Bu bu videoda kaç tane oyun oynayacaksın?
Ha?
Bu videoda kaç tane oyun oynayacaksın?
Bir dakika bir dakika. En başta hangi oyunu oynamıştım? mister Fight. Sonra Steel Master. Üçüncüsü bu V I P Guard. Dört tane oynayalım. O da Aircraft.
Çok sıcak.
Olduğu için malum Afganistan'da yirmi dört saat hava sıcak. Aircraft Aircraft'ta ka, ka.
Ben bir oyun seçebilir miyim?
Dur. Ben ev yapıyordum. Kaldığımız yer, ev yerden devam edelim evimize. Nerede? Heh.
Arkadaşlar Brawl Stars çekemiyoruz. E, çünkü Afganistan'dayız.
Aynen. İnternet fazla güçlü değil.
Aynen. Türkiye'ye geri dönünce bir, bir ay sonra bir ay sonra Türkiye'deyiz ve Roblox videoları başlıyor.
Roblox'ta çekeceğiz. Evet. Bir de şey de başlıyor. Ee, Brawl Stars.
Free Fire.
Aynen Free Fire çok zam uzun zamandır atmıyorum. Bir tane atmıştım. Onda da sesim çıkmamıştı. Özür dilerim.
O zaman R Record'da çekiyordun galiba.
Ha?
A Record muydu? O zaman başkaydı.
Ha evet, o zaman başkaydı. Free Fire X Record'dan çekiyorduk. Bu şey V Record. O yüzden. Elmas blok.
Arkadaşlar videoları beğeniyor musunuz? Abone olup like atmayı unutmayın.
Videoları hı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atın.
Biz de atalım. Bu tarz videolar istiyorsanız. Hop.
Abone olanlara iPhone on iki.
iPhone on iki mi?
Aha. Abone olanlara ama.
Tamam. Abone olanlara iPhone on iki çekilişi.
Bir video çekeceğim. Bir video çekeceğim. Ee, aynen.
Çekiliş.
Bilgisayarımda video, e, şey çekiliş çekeceğim. Ee, abone olanlara iPhone on iki Pro Max veriyorum. Bir de like atanlara, tüm videolara.
Zaten videolarım o kadar fazla değil. Daha yeni açtık. Daha birkaç ay önce açtık kanalı. O yüzden.
Bir yıl oldu.
Ha?
Bir yıldır açık galiba.
Yok.
üç dört ay.
İki. Aynen bir üç dört ay oldu.
İnsanlar üç dört ayda yüz tane video çekiyor. Biz daha on tanesini çekemedik.
Yürü git, ben yirmiden fazla çektim ya. <laughs> İnsanlar e, bir de şey diyor. İnsanlar şey dört beş ay dört üç ayda on, yüz tane video atıyor, biz daha on tane atamadık. otuz iki tane. Ha evet, otuz üç tane attık ya. Daha ne kadar isteyeyim?
Bilmiyorum daha ne kadar isteyeceğimi.
Daha ben var ya bir milyon abone olacağım. Hayır, koy yerine. Ben bir milyon, iki milyon, üç milyon. Enes Batur'u geçmeye çalışacağım ben. <laughs> Enes Batur.
Enes Batur'u geçemezsin.
Geçemem tabii ki de. Adamın on beş milyon, on beş milyon abonesi var. Nasıl geçeyim?
Ben Enes'i seviyorum ya.
Ben Enes'i sevmiyorum. Çok fazla küfür ediyor.
Küfür etmesi sevecek misin?
Küfür etmezse seveceğim de. Çok fazla küfür ediyor. Küfür çok
Allah Allah.
fazla ediyor. Yoksa ben Enes Batur'u severdim.
Ben seviyorum ya. Herkes küfür ediyor. Sen de küfür edersin.
<laughs> Ne zaman küfür edeceğim? <laughs> Acaba çok...
Ediyorsun.
Ha?
Ediyorsun küfür.
Ne zaman etmişim?
Dün
Hı?
dün spor salonunda e, şey küfür ettin bana. Videoyu gönderdim ya.
E işte kü küfür ta bir tek sinirlenince.
Bana ne?
Sinirlenince küfür ediyorum bir tek.
Arkadaşlar dün ben bir video çektim.
Spor salonuna gitmişti.
Birisi bana söylememiş geçmiş benden habersiz spor salonuna, ben de e, işte sinirlendim, o yüzden <laughs> küfürlere küfür ettim. Yoksa küfür etmiyorum. Bir tek sinirlendiğimde yani.
Niye ediyorsun peki?
E sinirlenince e, sen benim küfürlerden daha fazlasını küfür etmiyorsun.
Yok, etmiyorum.
<laughs> Ediyorsun.
Etmiyorum.
Ne zaman etmedin?
Artık etmiyorum.
E işte artık ben de etmiyorum. Bugünden itibaren etmiyorum.
Bugünden itibaren.
Aynen. Bugünden itibaren.
Videoda mı paylaşıyorsun?
<laughs> Hayır, gerçek hayatta da etmiyordum da.
Tabii canım, tabii. Gerçekten
Artık sinirlendiğimde de şey yapmıyorum.
Küfür sen bilmiyor ki.
Küfre sevgini biliyorum.
Ne?
Küfür senin soyadın <laughs> resmen ya.
Benim mi? Benim soyadıma sen küfür mü ediyorsun?
Şaka yaptım. Senin soyadın benim soyadım. Kendi soyadıma niye küfür edeyim ki?
Ben, benim soyadım babamda da taşıyor. Babam da taşıyor. Ablam da taşıyor. Annem de taşıyor. Sen kimsin ne? Benim sülalem
Aha aha lan dedi, lan dedi. Al.
Sen kimsin ya?
Küfür ettin işte, al. Le, lan dedin.
Ya evet. Bana ne be?
<laughs> Ağlama ağlama. Ağlama yavrum ağlama. Üç gün kaldı bayrama.
Bayram geçti.
E işte diye başka bir bayrama üç gün kaldı. <laughs>
Başka bayram yok ki. Kurban Bayramı'nda video atmadı, attın mı?
Tamam tamam. O zaman ha onu unuttum ya. Kurban Bayramı'nda.
Kurban Bayramı'nda zaten atamıyoruz. Hiç kimse atamıyor çünkü misafirliğe gidiyor.
Aynen ku. Aynen.
Korona döneminde bile misafirliğe gitmezsin ya.
<laughs> Diğerler olabilir ama biz gidiyoruz. Afganistan'da koronanın anteni çalışmıyor. Türkiye'de de. <laughs>
Türkiye'de çalışıyor. Çok çok şükür beni, ben iki kere geçirdim.
Arkadaşlar
İkisinde de hızlı attım.
koronayı
Korona geçirenler videonun altına yorum yapsın.
koronayı geçirdim diye aslında.
Aynen.
Ee, bu kadar evim.
Hangi saatte korona oldun, hangi ayda oldun, kaç yılında oldun hepsini yaz.
Öyle zor.
Doğru.
Neyse. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Böyle yapacağım. İlerleyen bir sonraki videoda bunun şey yataklarını falan da koyuyoruz.
Geliştiriyor.
O zaman bay bay.
Geliştir.